Geri geri çık çık.
Allah Allah Allah.
Kimse gitmesin. Herkes bu tarafa, bu tarafa.
Neden, neden? Neden bu tarafa? Ay Allah'ım sen koru ya. Bak, evet boşanmadı. Bak o bina görüyor musun? Bak bak bak. O bina tamamen çürüdü ya.
Hala geliyor ya.
Nerede? Öyle mi?
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Böyle gel, içeri, içeri. Böyle gel, içe gel. Çadırlara gel.
Oğlum iyi misin sen? Arabayı bırak, araba. Halas, halas.
Çocuklar nerede?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Gel bu tarafa.
Değerli arkadaşlar, tekrar başımız sağ olsun, tekrar milletimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bugün gerçekten olağan dışı bir gün yaşıyoruz. Türkiye biliyorsunuz bir deprem ülkesi. Ülkemizin her yerinde belli büyüklüğün üzerinde deprem üretme potansiyeli olan faylar var. Ve birçok yerde de aslında uzun yıllardan beri suskunluğunu koruyan ve bizim sismik boşluk diye adlandırdığımız, yani her an bir deprem üretme riski bulunan alanlar var idi. Bunlardan bir tanesi de bugünkü depremlerle karşımıza çıktı ne yazık ki. Bugün önce biliyorsunuz saat 4.17'de merkez üssü Pazarcık olan bir deprem meydana geldi. Bu deprem ilk çözüme göre 7.4 büyüklüğünde hesaplandı. Çok kısaca bilgi vermek gerekirse bu ilk otomatik çözümden hemen sonra yaptığımız ilksel çözüm çok hızlı bir şekilde arama kurtarma ekiplerinin, müdahale ekiplerinin depremin büyüklüğünü ortaya koyarak bölgeye sevkini sağlamak için yapılan bir çözümdür. Ve aynı şekilde Kandilli Rasathanesi de 7.4 büyüklüğü vererek daha sonra bu depremin büyüklüğünü çok daha ileri detay, çok daha farklı, çok daha fazla sayıdaki istasyonlardan aldığı verilerle revize ederek 7.7 olarak duyurdu. Sayın Cumhurbaşkanımız da aynı şekilde bu depremin büyüklüğünü 7.7 olarak kamuoyuna duyurmuş oldu. Bu gayet normal bir durum. Bu kadar büyük bir deprem sonrasında dünyanın her yerinde buna benzer revizeler yapılır, yapılacaktır. Bu depremin sonrasında ise yine 100'e yakın, 100'ün hatta üzerinde 3 tanesi 6.6 büyüklüğünün üzerinde olmak üzere, en büyüğü 6.6 olmak üzere sarsıntı, artçı sarsıntılar meydana geldi. Ancak az önce yine aynı bölgede, yine Kahramanmaraş sınırları içerisinde Elbistan merkezli 7.6 büyüklüğünde bir başka deprem meydana geldi. Bunların her ikisi de birbirinden bağımsız, birbirini tetikleyen depremler. Burada en önemli husus şu, bölgede ciddi bir deprem aktivitesi var. Bu artçı sarsıntılar uzun süre devam edecektir. Bu kadar büyük bir ana şoktan sonra 7.7, 7.6'ya varan büyük ana şoklardan sonra bunun 1.6 büyüklüğe kadar, yani 6.7, 6.6, 6.5 gibi büyüklüklere kadar artçı sarsıntılar bölgede devam edecektir.
Bu artçı sarsıntılar da bu kadar büyüklükteki bir depremden sonra en az bir yıl kadar devam edecektir diye tahmin ediyoruz. Dolayısıyla burada en çok dikkat edilmesi gereken husus, vatandaşlarımızın kesinlikle hasarlı binalara girmemelerini rica ediyoruz. Bu çok önemli çünkü ana şok, birinci ana şoktan sonra arkasından gelen 6 ve üzeri büyüklükteki, 5 ve üzeri büyüklükteki artçı sarsıntılardan sonra yorulan binalar o depremlerde ayakta kalmış olsa bile sonrasındaki oluşabilecek 5 ve üzeri büyüklükteki artçı sarsıntılarda zarar görebilir. O yüzden vatandaşlarımızdan bilhassa bunu rica ediyoruz. Özellikle hasar görmüş, az hasarlı, orta hasarlı binalarda, ağır hasarlı binalarda oturulmaması, uzak durulması ve özellikle de toplanma alanlarında bulunulması ve bölgedeki görevlilerin muhakkak uyarılarını dikkate alarak bu süreci en doğru şekilde atlatmamız gerekiyor. Bölgede en son deprem 1114 yılında meydana gelen bir deprem. Çok yıkıcı olarak saydığımız deprem bu bölgede 1114 yılında kayıtlara girmiş. Dolayısıyla uzun yıllardan bu yana bölge bir sismik boşluk olarak bilinen bir bölgeydi. Bunun dışında bir başka önemli husus, daha önceki basın bültenlerimizde de, basın toplantımızda da dile getirdik. Özellikle burada şu anda bu Türkiye'nin Afet Koordinasyon Merkezi olan AFAD'daki Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi'nden yaptığımız uyarılar, yayınlar, bilgilendirmeler dışında hiçbir mecraya itibar edilmemesini rica ediyoruz. Çünkü şu anda en değerli şey vatandaşlarımız için sağlıklı bilgi. Ne yazık ki sosyal medyada, değişik kanallarda bu konuda kötü niyetli insanlar her zaman olduğu gibi yine devreye giriyor ve vatandaşlarımızın kafasını karıştıracak şekilde bir takım farklı farklı akıl dışı, bilim dışı açıklamalarda bulunuyorlar. O yüzden sizden ricamız, hem siz değerli basın mensuplarından hem de çok değerli vatandaşlarımızdan ricamız, buralarda yaptığımız bu resmi açıklamaların dışında hiçbir açıklamaya itibar etmemeleri bizim için son derece büyük önem taşıyor. Yine buradan gün boyunca, bugün, yarın sizleri belli aralıklarla, bu yarım saatte bir olabilir ihtiyaç olduğunda, bir saatte bir olabilir, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Tekrar hepimize geçmiş olsun, milletimizin başı sağ olsun efendim. Teşekkür ediyorum.
Efendim bir sorum olacaktı ama bu Elbistan depremi artçı deprem midir, farklı deprem midir?
Farklı, bağımsız bir deprem.
İkinci sorum da efendim, 7,5 üzeri depremler beklemeli miyiz yani, olur mu?
Normalde bu tür depremlerde 1.6 büyüklüğe kadar artçı sarsıntıları görebiliriz. Fakat bu her ikisi de bağımsız, birbirinden bağımsız deprem. Dolayısıyla bunların oluşturacağı artçı sarsıntılar 6.5, 6.6, 6.7'ye kadar çıkabilir.